Es-sebebi kel fail düsturuyla bütün ümmetin bütün zamanlarda işlediği hasenatın bir misli onun defteri hasenatına girmesi ve bütün kainatın hakikatlarını getirdiği nur ile nurlandırması değil yalnız cin ve insi ve meleği ve zi hayatları, belki kainatı ve semavatı ve arzı minnettar eylemiş ve istidat lisanıyla nebatatın duaları ve ihtiyacı fıtri diliyle hayvanatın duaları ve gözümüzün önünde bilfiil kabul olmasının şehadetiyle milyonlar, belki milyarlar fıtri ve red edilmez duaları makbul olan salihayı ümmetin her gün o zatın aleyhissalatü vesselam salat ve selam ile rahmet duaları ve manevi kazançlarını en evvel o zatın bağışlamaları ve bütün ümmetçe okunan Kur'an'ın 300.000 hurufunun her birisinde 10 sevaptan ta 100 ta binler hasene ve meyve vermesinden yalnız kıraati Kur'an cihetiyle defteri amaline hadsiz nurlar girmesi haysiyetiyle o zatın aleyhissalatü vesselam şahsiyeti maneviyesi olan hakikati Muhammediye aleyhissalatü vesselam istikbalde bir şecere-i tuğba-i cennet hükmünde olacağını Allamül Guyub bilmiş ve görmüş ve o makama göre Kur'an'da o azim ehemmiyeti vermiş ve fermanında ona tebeiyeti ve sünnet-i seniyesine ittibağla şefaatine mazhariyeti en ehemmiyetli bir mesele-i insaniye göstermiş ve o haşmetli şecere-i Tuğba'nın bir çekirdeği olan şahsiyeti beşeriyesini ve bidayetteki vaziyeti insaniyesini ara sıra nazara almış olmasıdır. İşte Kur'an'ın tekrar edilen hakikatları bu kıymette olduğundan tekraratında kuvvetli ve geniş bir mucize-i maneviye bulunduğuna fıtratı selime şehadet eder. Meğer maddiyunluk taunuyla marazı kalbe ve vicdan hastalığına müptela olan Bismillahirrahmanirrahim Kat yunkirul mer'ü dav'e şemsi min ramet ve yunkirul femü ta'mel ma'i min sekam kaidesine dahil olur.
Bu 10. meseleye bir hatime olarak iki haşiyedir. Birinci haşiye. Bundan 12 sene evvel işittim ki en dehşetli muannit bir zındık Kur'an'a karşı suikastini tercümesi ile yapmaya başlamış ve demiş ki Kur'an tercüme edilsin ta ne mal olduğu bilinsin. Yani lüzumsuz tekraratını herkes görsün ve tercümesi onun yerinde okunsun diye dehşetli bir plan çevirmiş.